Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili yengeçler. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım. Herkesin sağlığı, saati yerindedir. Evet, yeni bir aya başlıyoruz. Ekim ayının enerjilerine bakacağız. Bakalım kartlar sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burcunuzu da izlemeyi lütfen unutmayınız. Evet, yengeçlere niyet ederek kartlarımı karıştıracağım. Bu arada beni yeni izleyen arkadaşlarım olabilir. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Tüm abonelerime, tüm takipçilerime sevgilerimi yolluyorum. Evet. Yengeç burcu enerjileri. Ekim 2021 enerjileri nasıl bakalım? Yengeçlere niyet ederek kartlarımı karıştırıyorum. Doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Evet, seçelim bakalım kartlarımızı. Evet, buradan aldık. Buradan da alalım. Yengeç burcu Ekim ayı, Ekim 2021 enerjileri. Evet. Buradan da seçtik kartlarımızı. Şöyle alalım bakalım neler var. Adalet kartı, ilk kartınız majör bir kart arkadaşlar. Bu ay özellikle alacağınız kararlarla alakalı adaletli olmaya özen gösterin arkadaşlar. Bir adalet teması çıktı burada. Yani haksızlıklara karşı duyarlı olmak, karar verirken adaletli davranmak bu ay sizler için çok değerli olacak. Belki adaletsiz bir durum yaşayabilirsiniz hayatınızda. Size böyle biraz adaletle alakalı sıkıntılı durumlar olabilir belki. Bir adaletsizlikten bahsediyorum. Belki bazı arkadaşlarım için bu da olabilir. Lütfen dikkat edin. Yani her şeyin adil olduğuna sizin tarafınızdan da karşı taraftan da mesela anlaşmalar olabilir, sözleşmeler olabilir, kararlar olabilir. Bunlara lütfen emin olun. Adil ve uygun kararlar almanız bu Ekim ayında çok değerli olacak. Ve diyor ki burada doğru bildiğini yap, inançlarını savun. Evet, haksızlıklar olduysa hiç düşünmeden kendinizi cesaretle savunmanız çok değerli. Aynı zamanda hayatınızda reel bir mahkemenin varlığını da söyleyebilir bize burada. Yani bazılarınız için boşanma aşamaları, bazılarınız için hukuk davaları, Adli davalar, bu tarz durumlar da olabilir. Tabii siz doğru adımlar attıysanız, hayatınızda bir adaletsizlik yapmadıysanız gönlünüzü ferah tutunuz. Yani adalet tecelli edecektir, sizden yana olacaktır. Dediğim gibi alacağınız kararlarla da alakalı. Bu ay, yani Ekim ayı boyunca adil kararlar vermeye özen gösterin. Hani herkesin hakkını, önce tabii kendi hakkınızı savunmanız da çok değerli olacak. Yani hakkaniyetli davranmaktır adalet kartı. Her şeyin olması gibi, her şeyin olması gerektiği gibi yapmaktır. O yüzden biraz adalet temaları gündeminizde olabilir ya da mahkemeler gündeminizde olabilir. Haksızlıklara karşı kendinizi savunun diyor. Evet, ikinci kartınızda ateş ikilisi. Bu kartta özellikle iş ve kariyerle alakalı anlaşmalar, yani iki ortak bir iş kurmak olabilir. Ya da kendi işinizi kurmak olabilir sadece kendiniz ya da ortaklıklı yeni adımlar, yeni kontratlar, ortaklıklar olabilir. Burada sanki özellikle sevgili yengeçler, İdealleriniz doğrultusunda gitmek istediğiniz bir Ekim ayı olabilir. Hayatınıza özellikle iş ve kariyerle alakalı yeni adımlar atmak üzere yola çıkmış olabilirsiniz. Burada da bunları yaparken de adaletli ol diyor bakın. Yani burada bir adalet teması olduğu için bu ay yaptığınız her işle alakalı adaleti öncelikle düşünün ve adil ve uygun kararlar alın diyor. Burada da yapacağınız seçimlerde, alacağınız kararlarda ister kendi tek başınıza bir iş kurmak olsun, isterse iki kişi iş kurmak olsun. Bu konularda da karar alırken adaletli davranmaya dikkat etmeniz önemli olacak. Evet, yeni ortaklıklar gözüküyor ve ilerleme kaydedebileceğiniz bir zaman dilimi. Çünkü ateş ikilisi kartı ya var olan bir işi büyütmeyi temsil eder. Belki şu anda var olan bir işiniz vardır. Ya kendi işiniz ya da ortaklıklı bir işi olabilir. Onu büyütme aşamaları ve enerjiler de uygun. Yani ileriye dönük güzel adımlar atabileceğiniz iş ve kariyer konusunda sağlam adımları temsil ediyor. Aynı zamanda ikili ilişkilerde de şansları ve fırsatları, yani hayatınıza girebilecek birini de temsil edebilir. Evet. İlerlemeye devam et diyor. Şans senden yana diyor. Burada yeni bir iş kuruyorsanız özellikle bir bilene sorun, bir bilene danışın, araştırın. Hani kendinizi hazır hissetmeden adım atmayın der. Plan yapın, bakın herkes ne yapmış, bir uzman görüşü alın. Ondan sonra hedefleriniz doğrultusunda adım atmak sizler için değerli olacak. Biraz böyle stratejik davranmak da iyi olabilir. Yani her şeyi araştırarak, her şeyin usulüne göre yapmak uygun olacak sevgili yengeçler. Ve savaş arabası. Evet, iki tane majör kart çıktı. Savaş arabası artık özgüveninizi elinize aldığınız, liderliği elinize aldığınız zamanlarda çıkar. Yani burada arabanın başında, arabanın direksiyonunda siz varsınız. Artık belirsizliklerin bittiği dönemleri temsil eder. Çünkü güçlü bir karttır. Gücünüzü iyi kullanabileceğinizi, kendinize çok güvenebileceğiniz zamanlarda çıkar. Özgüven top noktadadır. O yüzden hayatınıza geçirmek istediğiniz şeylerle alakalı başarılı olacağınız bir zaman dilimi. Burada gerçekten bir iş kurmak istiyorsanız, bir şeyler yapmak istiyorsanız iş ve kariyer anlamında, arkasından da savaş arabası çıktığı için çok güzel karlı yatırımlar, ileriye dönük size getirisi gerçekten de iyi olacak durumlar olabilir iş ve kariyerle alakalı. Çünkü burada savaş arabasıyla artık özgüven eksikliğiniz daha önceden olsa bile, bir şeylere karar verirken zorluk çekseniz bile bunların bitişini söyler. Daha kararlı, daha özgüvenli, daha güçlü olacağınız bir zaman dilimi. Bir de taşınmalardan bahsedebilir. Ya bir evden başka bir eve taşınma, başka bir şehire taşınma, başka bir ülkeye taşınma temaları da olabilir burada. Ya da işinizi taşımak olabilir. Evet, önemli başarılara sanki imza atacaksınız. Çünkü kendinize çok güvendiğiniz, gücünüzü topladığınız ve her şeyi başarabileceğiniz bir zaman dilimi. Daha önce size köstek olan, size engel olan durumlar varsa onların da biteceğini söyler savaş arabası kartı. Güç sende diyen bir karttır. Yani bir savaş başlıyorsa neyle alakalı olursa olsun galibi siz olacaksınız arkadaşlar. Hani bu belki bir sınava girmek olabilir, belki liderlik koltuğuna oturmak olabilir. Gerçekten de sizin için güçlü ve şanslı bir zaman dilimi. Ve toprak asıyla birlikte para konularıyla alakalı sanki güzel ve güçlü bir döneme giriyorsunuz. Belki daha önceki yatırımlarınızı gerçekten de akıllıca yatırımlar yaptınız. Onların geri dönüşleri olabilir. Bir miras haberi olabilir. Bolluk ve bereketten bahseder bize. Burada bolluğun akışı, gelecek vadeden bir iş girişimi, önemli dokümanlar ya da kontratlar diyor. Evet, birçok yengeç arkadaşlarım burada da bakın iş ve kariyerle alakalı ilerlemeler vardı. Savaş arabası zaten çok güçlü bir kart. Sanki çoğu yengeç arkadaşım hedefleri doğrultusunda Ekim ayında onlara fokuslanacaksınız. Yapmak istedikleriniz, projeleriniz, iş hayatı, yeni bir iş kurmak, işinizi yükseltmek, işinizi daha iyiye doğru götürmek, isteğinde olacak sanki sevgili yengeçler. Çünkü hep o tarz kartlar çıktı. Ve bununla alakalı da gerçekten çok şanslı bir zaman dilimi. Birinden yardım alabilirsiniz. Size yardımlar da gelebilir bakın. Belki aileden, belki aile dostlarınızdan, arkadaşlarınızdan, sevdiklerinizden. Burada parayla alakalı gerçekten de ihya olacağınız durumlar var. Belki birinin vasıtasıyla bir işe girmek ya da kendi çabalarınızla bir işe girmek, işiniz yoksa. Ya da şu anda bir işiniz varsa daha iyi, daha güzele doğru gideceğiniz bir zaman dilimi. Bolluk bereketi de temsil ediyor. Bakın çok güzel. Belki maaşınızda artışlar ya da o liderlik koltuğuna oturmanız. Çünkü burada bir savaş arabası var. Hani liderliğe giden bir yolda ilerler çünkü savaş arabası. Çok güzel enerjiler var sevgili yengeçler. Ve tabii bunu da adaletli, yani her şeyi yaparken de adaletli bir şekilde karar ver diyor size. Ardından da kader çarkı çıktı bakın. Kader çarkı bolluğu, bereketi temsil ediyor. Refahı temsil ediyor. Yani hayatınızda güzel değişim ve dönüşümler olacak sanki. Bir yenilenme olacak. Bir dönemin bitişi ve yeni bir dönemin başlangıcı. Kader çarkı her zaman güzel enerjilerle gelir bize. Hani çok kötü kartlar olmadıktan sonra yanında, ki burada gerçekten kartlarınız çok güzel. Sizin için değişim ve dönüşüm aşamaları var ve o değişim dönüşümlere lütfen ayak uydurun. Eskide kalmak değil, yeniye kucak açmak çok değerli. İlahi olarak bir çark dönecek kader çarkıyla ve orada şanslar ve fırsatlar sanki ayağınıza gelecek. Bir fırsat değil, birden fazla fırsatlar da olabilir. O yüzden şu ara Ekim ayında fırsatlara lütfen duyarlı olun. Hani aman bu olmaz deyip geçmeyin. Gerçekten de değişim ve dönüşümle birlikte şanslar ve fırsatlar sizinle olacak. Harekete geç diyor burada bakın. Evet, ilahiden gelen değişim ve o fırsatları da sizin görmeniz burada çok değerli olacak. Burada karar verirken sezgilerinizi ve mantığınızı birleştirmeniz öneriliyor arkadaşlar kader çarkıyla. <laughs> Evet, yine güzel bir kart. Zümrüdü Anka kartı çıktı sevgili yengeçler. Küllerinizden doğacağınız çok tarihli bir zaman dilimini temsil ediyor. Eğer bazı yengeç arkadaşlarım yakın geçmişte çok sıkıntılı durumlar yaşadıysa Zümrüdü Anka yeniden doğuşu temsil ettiği için gerçekten de küllerinizden doğacağınız bir zaman dilimi. Dileklerinizin olacağı bir zaman dilimi. Bu Ekim ayında evlilikler olabilir. Hayatınızda mekan değiştirme olabilir. Ya iş konusunda mekan değiştirme, taşınma ya da ikili ilişkilerle birlikte yeni bir eve taşınma durumları olabilir. Evet. Birleşmeler, anlaşmalar. Ya ikili ilişkilerde anlaşmalar Evlilik olabilir. Yeni bir adım olabilir ilişkilerde. Ya da anlaşmalar ve kontratı da söylüyor bakın burada. Evet, sanki hem aşkta hem işte güzel enerjiler var. Ve kelebek kartı, yenilenme. Çok güzel kartlar <laughs> seçmişim size. Sevgili yengeçler. Kelebek kartı bir kere enerjinizin çok yükseleceğini söyler. Güzel bir zaman dilimi. Bunun değerini bilin lütfen. Yenilenme ve özgürleşmeden bahseder. Kazanç ve başarı der. Yani başarılı bir zaman dilimi, kazançlarınızın artacağı bir zaman dilimi. Enerjini iyi kullan, potansiyelini iyi kullan diyor arkadaşlar. Ve mücadelelerden de sanki galip çıkacağınız bir zaman dilimi. Evet. Yenilenme teması burada da var. Sanki sizler için çok güzel bir dönem geliyor arkadaşlar. Enerjiniz de çok yüksek. Evet, son kartımız da el kartı çıktı. El kartı biraz dikkat der bize. Yani biraz aldanma, aldatılma enerjilerine karşı lütfen duyarlı olun. Her önünüze gelene lütfen güvenmeyin. Çünkü el kartı biraz güvensizlik kartıdır. Sizi manipüle etmek, sizin iyiliğinizden yararlanmak isteyen kişilere Ekim ayında dikkat etmenizi öneriyorum. Evet, kartlarımızı bitirdik. Melek kartlarından da bir kart seçeceğim sizler için sevgili yengeçler. Çok güzel kartlar çıktı. İlahi düzen diyor. Baş melek Raguel diyor ki size, her şey şu anda tam olması gerektiği gibi. Geçmiş yanılgısına bak ve yaşananların altında saklı düzeni gör. Evet, her şey olması gerektiği gibi. O yüzden kaygı, endişe duymayın lütfen. Eril dişillerden de mesaj alalım bakalım. Eril diyor ki bana güven. Güvensizlik mi var acaba? Senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum diyor. Evet, biraz erillerde cesaretsizlik ve başarısızlık temaları var. Tabii biraz sanki erillere cesaret vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, dişilin mesajı da şöyle, kısmet kartı çıktı. Diyor ki dişiller, beni isteyen çok ama benim tek istediğim sensin dedi eriline. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik ve açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın.